Ey dualara icabet eden mucib! Ey mağfiretiyle dilediği günahları yarlıgayan gafur! Ey gönüllere tevbe duygusu, duygusu atan ve tevbeleri kabul buyuran Tevvab! Senden bizleri katından bir güçle, havl ve kuvvet hazinelerinden, zahir batın havassımıza, iç dış bütün kuvvelerimize güç katmanı diliyoruz. Ta ki bize bahşedeceğin güçle bizleri mükellef tuttuğun mesuliyetlerin altından kalkabilelim. Onun da ötesinde bütün hata, günah ve mesavimize rağmen kalp ve ruhun dereceyi hayatına çıkmaya, çıkıp o mihverde yol almaya muvaffak olabilelim. Allah'ım, dünyada bizlere afiyet ihsan eyle. Bizi her türlü beladan, veba gibi hastalıklardan, düşmanların komplolarından ve insi cinni şeytanların taşkınlıklarından muhafaza buyur. Ahirette de zincire vurulmaktan, kelepçelerle prangalanmaktan ve alevli cehennem ateşine atılmaktan halas eyle. Allah'ım, rahmetinden ümidimizi kesmemize fırsat verme. Siyanetinden bizleri mahrum etme. Ve ey kimsesizler kimsesi, üns esintilerinle daima bizlerle ol. Ey ihsanı için kapısı çalınmadan evvel lütuflarını yağdıran, ey varlığı ayanlardan ayan, ey kapısına gelen mücrimleri her defasında af-ı mağfiretiyle karşılayan, bizlere senin kemaline yakışır şekilde muamele buyur. Bizleri her türlü bela, afet, fitne ve imtihandan muhafaza eyle. Bizlere merhametinle tecelli eyle ve bizleri azaba duçar bırakma. Bizlere katından yardım gönder. Bizleri yardım göndermemek suretiyle perişan etme. Ayıp ve kusurlarımıza başkalarının muttali olmasına fırsat verme. Başkalarını günahlarımıza muttali kılmak suretiyle bizleri hem dünyada hem de ahirette rezil ve perişan durumlara düşürme. Ey rahmeti bol Rahim, ey engin rahmet sahibi Rahman, ey şefkati bol Hannan, ey mahlukatını aşkın nimetleriyle perverde eden Mennan, ey celal ve ikram sahibi Zülcelali vel İkram,